Daha önce Mardin Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan Ali Çakas, 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde yürütülen arama kurtarma çalışmaları sırasında enkazdan çıkardığı ve Enkaz adını verdiği kediyle yaşayarak travmasını birlikte atlattı. 6 Şubat 2023'teki depremlerden etkilenen Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde görevlendirilen Mardin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, Atatürk Mahallesi'nde yıkılan Akan Apartmanı'nın enkazından 129. saatte 5 kişiyi, 2 kedi ve 3 muhabbet kuşunu sağ çıkardı. Ekipler, kedi ve muhabbet kuşlarını sahibine ulaştırdı. O dönem ekipte itfaiye eri olarak görev yapan Ali Çakas, sahibi çıkmayınca bakımını üstlendiği kediyi Mardin'e getirip bakmaya başladı. Çakas, Enkaz ismini verdiği kediyi 3 yıldır yanından ayırmıyor. Çakas, Atatürk Mahallesi'nde yıkılan bir binanın enkazında yürütülen çalışmalarda hem insanlara hem de hayvanlara ulaşıldığını söyledi. Arama kurtarma çalışmaları sırasında enkazdan çıkarılan hayvanların sahiplerine teslim edildiğini söyleyen Çakas, o dönem itfaiye eri olarak görev yaparken enkazdan çıkarılan tekir cinsi kedinin sahibine ulaşılamaması üzerine sahiplenmeye karar verdiğini ifade etti.
2023 yılında biliyorsunuz ki asrın felaketi olan depremle karşı karşıya geldik. Dönemin İtfaiye Daire Başkanlığı'nda arama kurtarma ekibinde çalıştık, görev aldık. Bu depremde büyük bir özveri ve sahada çalışma başlattık. Ve deprem bölgesinde arama kurtarma ekibimiz efor, yani çok büyük mesai harcayarak tüm canlılara ve enkaz altında kalan, mağdur olan tüm herkese yetişmeye çalıştık. Birimimiz aynı zamanda birçok ilde görev aldı. Asıl pilot bölgemiz Nurdağı, Gaziantep'ti. Enkaz altında olabilen insanları, ceset olan yerlere özellikle odaklandık. Bu şekilde. Bu depremde tabii ki insanlardan çok tabii hayvanlar için de mücadele ettik. En azından ben bu konuda daha çok ilgi oldum diyebilirim. Tabii önümüze gelen her varlığa karşı biz saygı ve hizmet ettik. Bu durumda işte muhabbet kuşları olsun, kuşlar ve aynı zamanda cins kediler vardı. Şu an benim sahiplenmiş olduğum bir kedi var. O da sokak kedisi. Tekir cinsi olarak bir görünen olan bir kedi. Onu sahiplendim. Onun da hikayesi çok trajik.
Ve biz saha esnasında hafriyat kaldırma esnasında ve operasyon yaparken orada bir kedinin belirdiğini gördük. Ve onunla canla başla mücadele ettik ekip olarak. Bu şekilde bizler de onu güvenli bir alana getirdik. Orada gerekli besini, gerekli yardımlarda bulunduk. Tabii defalarca enkazın olduğu bölümde bu kedimiz rahat durmuyordu. En sonunda bunu daha güvenli bir yere götürmek için işte operasyon bittikten sonraki aşamada ben bunu sahiplendirme ve eve götürme içgüdümle bunu sorumlu olmak istedim. Ve eve dönüşümüzde kediyi beraberimde götürdüm. Bu şekilde diyebilirim hikaye. Evet, bu arada kediyi eve getirirken oldukça bir travmatik bir durumu söz konusuydu. Travma geçirmişti. Zaten biz ekip olarak hepimiz bir travma içindeydik. Kedi çok huysuzdu, huzursuzdu evde. Günlerce, haftalar sonrası akışında devam etti. Biz de onunla beraber toparlandık diyebiliriz. O kedi de bana iyi geldi açıkçası. Zaten bir kediyi sahiplenmem de benim yıllarımı buldu. Yani bu konuda da bir parantez açayım dedim. Yani bir kedi sahiplenmem 20 yılımı buldu diyebilirim. Çünkü onların sorumlulukları var. Onları yaşatmak, onları beslemek ve tam teşekküllü koruyabilmek için sonsuza dek sizinle beraber olmak zorunda. Onların da sevgi bağı kurup sonra sokağa atmak güzel bir şey değil. En azından bu benim için geçerli. Ve enkazla olan o bağımız giderek daha da arttı. Güzel günler geçirdik. O bana çok iyi geldi. Ben de ona çok iyi geldiğimi yani hissediyorum onun yüzünde. Onun gibisi yok şu an, evinde huzurlu, sıcak bir ortamı var. Evet, güzel. Bu arada biz çıkarır çıkarmaz ilk yapacağım iş o gün kedimizin ismine bir enkaz ismi vermek. Bu hızlı bir şekilde gelişti. Çünkü o ortam kaotikti. Orada bulunan durumun kendisi de aynı zamanda enkazdan çıktığı için o günün anısına ve o günün durumuna göre enkaz ismi koyduk. Ne? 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 Kızdı mı bana? Tam üzere. Öyle hissediyorum, evet. Hedefine bir şey aldı. Bir de sıkıldı buradan sanki. Doğru mu Enkaş? Ne gördün orada? Bir şey kilitlendi orada.